Lego Serious Play, Lego'nun ana vatanı olan Danimarka'dan, İskandinavya'dan önce askeri strateji amaçlarıyla 2010'dan bu yana da iş dünyasına stratejileri test etmek amacıyla yayılan yetişkin işi versiyonuna Lego Serious Play diyebiliriz. Bir atölye, bir workshop aracı olarak iş dünyasına giren Lego'yla 3 boyutlu modeller yaratarak geri bildirim eğitimleri, takım çalışması, herhangi bir ürün lansmanı, bir SWOT analizi, gelişim alanları, aksiyonlar, stratejik planlama, üzerinde simülasyon yaratılabilecek herhangi bir modelleme yapmak mümkün. 2010'dan bu yana ağırlıklı olarak İskandinavya, sonra Avrupa ve yeni yeni ülkemizde de bilinmeye başlayan Lego Serious Play çok güçlü, 3 boyutlu bir metafor aracı olarak aklımızdakileri modellediğimiz, beynimizde olan bitene el verdiğimiz bir simülasyon aracı aslında.